Merhaba arkadaşlar hepinize. Maddenin değişimi birinci bölümü soru çözümlerini tamamlamıştık. Şimdi maddenin değişimi ikinci bölümle ilk dönem konularının test sorularını da tamamlamış olacağız. Son olarak bu sorumuzda kalmıştık arkadaşlar. Aşağıda eşit miktarda saf eter, metil alkol ve suyun ısıtılması sırasında yapılan ölçümlere göre çizilen sıcaklık zaman grafikleri verilmiş. Gördüğünüz gibi eter otuz beş derecede, metil alkol altmış dört buçuk derecede, su ise yüz derecede kaynamış. Neden? Sabit kaldığı sıcaklık kaynama sıcaklığıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Kaynama sıcaklığı saf sıvılar için ayırt edici bir özelliktir. Gerçekten de hepsi farklı bir sıcaklıkta kaynadığına göre kaynama noktası ayırt edici bir özelliktir. Kaynama sıcaklığı kütleye bağlıdır. Burada kütle ile ilgili hiçbir bilgi yok. Zaten kaynama sıcaklığı kütleye bağlı değildir. Saf sıvılar kaynama sıcaklığına bakılarak tanınabilir. Gördüğünüz gibi eğer bir sıvı otuz beş derecede kaynıyorsa biz ona eter diyebiliyoruz. Bu da nedir? Ayırt edilmesini sağlayan bir özelliktir. Bu nedenle bir ile üç ifadesi buradan çıkarılabilir ifadelerdir. Peki devam edelim bir diğer sorumuzda. <clears throat> X, Y, Z, T maddeleri var. Bu maddelerin erime ve kaynama sıcaklık tabloları verilmiş. Buna göre otuz derecede hangi madde sıvı haldedir? Arkadaşlar burada şuna çok dikkat edeceğiz. Bakın sıfır derecede erimeye başlıyor. yüz derecede ne yapıyor? Kaynıyor. Demek ki sıfır ile yüz arasında bu madde nedir? Sıvı haldedir. Bize ne lazım? otuz derecede sıvı halde olan bir madde lazım. O zaman X maddesi bizim için uygun bir maddedir. Y maddesi bakın kırkta erimeye başlıyor. otuz derecede hala nedir? Katıdır. Demek ki Y maddesi bizim için uygun değildir. Z maddesi eksi otuz derecede ne yapıyor? Erimeye başlıyor. Fakat yirmi derecede artık buhar oluyor. Fakat otuz derece geldiğinde ne olur? Zaten gaz halindedir. Bu nedenle otuz derecede Z maddesi de nedir? Sıvı değildir. yüz yirmi zaten T maddesinin yüz yirmi derecede erimeye başlaması demek otuz derecede hala katı olduğu anlamına gelir. Bu da uygun değildir. Burada en uygun seçenek A seçeneği olmuş oluyor. Bir diğer sorumuz. Buna göre bir ve iki numaralı yerlere hangileri gelmelidir? Bir parça yukarıya kaydıralım. Şıkları da net görelim. Onur behergalasa koyduğu saf suyu ispirto ocağı ile ısıtıyor. Su sıcaklıklarını termometreden okuyor ve gözlemlerini deftere yazıyor. Kaynama başlamadan önce suyun sıcaklığı ne olur arkadaşlar? Tabii ki de yükselir. Kaynama başlayana kadar yükselir ama başladıktan sonra ne olur? Sabit kalır. Buna çok dikkat etmek lazım. Kaynama olana kadar yükselir. Kaynama başladıktan sonra ne olur? Sabit kalır ya da değişmez deriz. O zaman bir numaraya yükselir, ikinciye sabit kalır ifadesi Denizli seçeneğinde gördüğünüz gibi var.
Bu sorumuzda tabloda bazı saf maddelerin erime ve donma sıcaklıkları verilmiş. Buna göre tabloda verilen maddelerin hangileri suyun donduğu sıcaklıkta katı halde bulunur? E, suyun donduğu sıcaklık nedir? sıfır derecedir. Peki sıfır derecede katı olması için sıfırın üzerindeki sıcaklıklarda erimesi lazım. Cıva eksi otuz dokuzda eriyor. E, o zaman sıfır derecede nedir? Sıvı haldedir. Bu nedenle eksi otuz dokuz bizim için uygun değildir. Bakır bin seksen dört derecede eriyor. Yani sıfırda erime ihtimali yok. yüz, iki yüz, üç yüz derecelerde eriyemez. bin seksen dörtte erir. Bu nedenle sıfır derecede bu madde katı haldedir. Aynı şekilde bin beş yüz otuz beş derecede eriyen demir de katı haldedir. Fakat eksi yüz on yedi derecede eriyen etil alkol nedir? Burada henüz erimesi daha erken gerçekleştiği için nedir? sıfır derecede sıvı haldedir. Bize katı lazım. Su zaten sıfır derece erime ve donma noktasıdır. Bu nedenle sıfır dereceyi katı halde kabul edemiyoruz. Buradaki demir ve bakır bizim istediğimiz cevaplar olmuş oluyor. Aşağıdaki ifadelerden hangisinde ısı veya sıcaklık kavramı yanlış kullanılmıştır? Bugün havanın ısısı yirmi dereceye gösteriyor. İşte yanlış burada arkadaşlar. Unutmayın, eğer bir ölçüm varsa ve ölçümün sonucu derece olarak verildiyse burada ısıdan değil sıcaklıktan bahsedilir. Bu nedenle bu ifade yanlıştır. Hal değişimleri ısı alışverişiyle gerçekleşir. Alınıp verilen ifade ısıdır arkadaşlar. Sıcaklığı artan maddeler ısı alır. Evet arkadaşlar, ısı aldığında bir maddenin sıcaklığı artar. Odadaki suyun sıcaklığı elli derecedir. Bakın ölçülen bir şey için ne kullanılmış? Sıcaklık ifadesi. Bu nedenle yanlış olan A seçeneği olmuş oluyor. Sıradaki sorularımızla devam ediyoruz. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi her zaman doğrudur? Isı alan maddelerin sıcaklığı düşer. Yanlış bir bilgi olduğu zaten belli oluyor. Sıcaklığı yükselen madde ısı almış demektir. Evet, bu ifademiz nedir? Doğrudur. Birbiriyle temas eden maddeler arasında her zaman ısı alışverişi olur ifadesi yanlıştır. Neden? Mesela bir maddemiz on derece olsun. Diğer maddemiz de on derece olsun. Bunları birbirine değdirdiğimiz zaman ısı alışverişi olmaz. Neden? Çünkü sıcaklıkları eşit olduğu için bu bilgi her zaman doğru değildir. Isı kaybeden bir maddenin sıcaklığı yükselir. Bu ifade zaten doğru değildir. Bu nedenle iki numaralı bilgimiz doğrudur. Yukarıdaki çiçeğin yapraklarında ısı ile ilgili verilen bilgilerden yanlış bilginin olduğu yaprak ne olacakmış? Yanlış bilginin olduğu yaprağı bulmaya çalışacağız. Maddeler arası alınıp verilebilen şey ısıdır. Doğrudur. Termometre ile ölçülen ifade ise sıcaklıktır. Bu nedenle burayı koparmamız lazım. Yani pembeyi koparıyoruz. Doğru seçenek C seçeneği olmuş oluyor. Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki kaplardaki sular boş bir kapta karıştırılıyor. Son sıcaklıkları nasıl olur? Arkadaşlar bakın, ikisi de yüz milimlik su. Biri elli derece, diğeri yetmiş derece. Bu kabımızdaki suyumuz ısı kaybedecek. Ortalama olarak yetmiş ile altmışı topladığınızda yüz yirmi olur. ikiye böldüğünüzde altmış olur. altmış derecede yaklaşık bir arada olabilirler diyebiliriz. Bu nedenle doğru seçenek B seçeneği olacak.
Yukarıdaki farklı sıcaklıktaki metal çiftlerinin hangilerinde ısı akışı ok yönündedir? Bakıyoruz, doğru olanı arıyoruz herhalde. Farklı sıcaklıktaki metal çiftlerin hangilerinde ısı akışı ok yönündedir? Peki kırktan altmışa doğru ısı akışı olmaz. Her zaman sıcak maddeden, sıcaklığı fazla olan maddeden, sıcaklığı düşük olan maddeye doğrudur ısı akışı. Böyle olması gerekiyordu. Burada eksi yirmiden sıfıra değil, sıfırdan eksi yirmiye olur. Çünkü sıfır eksi yirmiden daha yüksek bir sıcaklıktır. yüz yirmiden yüze doğru olması doğru ifadedir. Yani üç numara bizim için doğru bir akış yönü olmuş oluyor. Devam ediyoruz sıradaki sorumuzda. Bu arada ısının akışı ile ilgili örnekler çözüyoruz şu anda. Yukarıdaki kaplarda verilen sular aynı kap içerisinde karıştırıldığında son sıcaklıkları aşağıdakilerden hangisi olabilir? En yüksek sıcaklığımız kaç? altmış. En düşük sıcaklığımız kaç? on. Demek ki bunların karıştırılması sonucu elde edilen sıcaklığın altmıştan fazla olma şansı veya on dereceden düşük olma şansı yok. Bu nedenle sekiz, altmış ve yetmiş olamaz. Bunların arasındaki değerimiz nedir? on iki olma ihtimali vardır. Çizelgedeki kaç numaralı, kaç numaralı kutuda yanlış bilgi verilmiştir? Sıcaklığı aynı olan su örneklerinden miktarı çok olanın enerjisi daha fazladır. Evet arkadaşlar, miktarı çok olan bir maddenin ısı enerjisi daha fazladır. Sıcaklığı aynı olan maddeler arasında ısı alışverişi gerçekleşir. Hayır, aynı olan maddeler arasında ısı alışverişi gerçekleşmez. Farklı olanlar arasında gerçekleşir. Sıcaklığı yüksek olan maddeden düşük olanı ısı akışı olur. İşte doğru olan bilgimiz budur. Sıcaklığı yüksek olan maddeler temas ettikleri soğuk maddelere ısı verir. Kesinlikle zaten üç numarada da anlatılan budur. Yanlış olan ne olmuş oluyor? iki numara olmuş oluyor. Yavaş yavaş genleşme sorularına geliyoruz. Ece ısıttığı metal kürenin halkadan geçmediğini ancak soğuttuğunda halkadan geçtiğini gözlemliyor. Yani bu metal küreyi soğutuyormuş. Peki bunlardan hangileri doğrudur diyoruz. Isıtılan metal kürenin hacmi artmıştır. Bakın, ısıttığı metal kürenin halkadan geçmemesinin sebebi kürenin genleşmesidir. Yani hacminin büyümesidir. Isıtılan metal küre genleşmiştir. Evet. Soğuyan metal küre büzülmüştür. Evet. Gördüğünüz gibi bütün bilgiler burada doğrudur. Bir diğer sorumuz. Özcan Fen Bilimleri dersinde defterine, defterine yukarıdaki notları alıyor. Buna göre yuvarlak ve yıldız sembolleri yerine ne gelmeli? Isı alan maddelerin sıcaklığı artar ve boyutları değişir. Bu değişime ne denir? Artış varsa genleşmedir. Maddeler soğutulup ilk sıcaklıklarına döndüğünde ne olur? Büzülme olur. Yani boyutları küçülür. Yani genleşme ve büzülme bizim için doğru seçenekler olmuş oluyor. Sıradaki sorularımıza devam edelim. Bakalım ne denilmiş? Halil uzunlukları verilen K metalini ısıtırken L metalini ne yapmış? Soğutuyor. Bakın K'yi ısıttığına göre on beşi geçecek. Yani on beşten daha büyük olacak K.
L'yi ise soğuttuğuna göre L metalimiz yirmiden ne olacak? Daha küçük olacak. Yani bize on beşten büyük olması gerekiyor K'nin. Baktığınızda B ve C şıkları uygun. L'mizin ise yirmiden daha küçük olması gerekiyor. B şıkkı bu ikisini de sağlıyor. Kaç numaralı kutuda hatalı işaretleme yapılmıştır? Gördüğünüz gibi doğru ve yanlışlar var. Bakalım hangileri doğru. Sık sık genleşip büzülen maddeler çatlayıp bozulabilir. Evet, bu ifade doğru bir ifadedir. O da doğru yaptığı için artı diyoruz buna. Şimşek çaktığında çevresindeki hava ısınır ve genleşir. Bu gök gürültüsüdür. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Fakat yanlış dediği için hata yapmış. Havanın genleşmesiyle alakalı bir durumdur. Genleşme ve büzülme sonunda çatlayan kayalar çeşitli etkenlerle ufanarak toprağı oluşturur. Evet, gerçekten de bu ifade doğrudur. O yüzden de buraya artı koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar, geceleyin çok soğuyan kayalar gündüzleyin çok sıcakla karşılaştığında aniden genleşir ve parçalanır. Parçalandıkları zaman da ne olur? Ufak taşlar haline, daha sonra da bu taşlar toprağa dönüşür. Otomobillerin tekerlekleri içinde bulunan hava yaz aylarında büzülür. Yazda büzülme olabilir mi? Hayır. Tekerleklerin yumuşak olması neden olur. Tam tersi bir durum söz konusudur. Bu nedenle yanlış diyerek aslında doğru yapmış. Yani hatalı işaretleme gördüğünüz gibi sadece iki numaralı da iki numaralı seçenekte var. Evet, sıradaki sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen araçlardan hangilerinin çalışma prensibi ısı ile, ısı ile genleşme ilkesine dayalıdır? Arkadaşlar, termometrede cıvanın yükselip alçalması zaten genleşme ile alakalıdır. Termostat, termostat dediğimiz sistem şudur arkadaşlar. Çamaşır makinelerinde, buzdolaplarında vardır. Kettle dediğimiz sistemi düşünün. Kettle'da belirli bir sıcaklığa ulaşan metal ne oluyor? Genleşerek tuşa dokunma gibi düşünün ve sistemin ip attırması veya yerinde durmasını sağlıyor. Bu şekilde genleşme prensibinden yararlanılarak yapılıyor. Belirli bir sıcaklıkta atıyor. Belirli bir sıcaklık olduğunda tekrar devreye giriyor gibi düşünebilirsiniz. Bu da genleşme ile alakalıdır. Baş, diğer ileride başka bir sorumuz var. Orada bunun birazcık daha detaylı açıklamasını yapacağız. Hırsız alarm sisteminin genleşme ile alakası yoktur. Bu nedenle bir ile iki doğru seçenek olmuş oluyor. Aşağıdaki olaylardan hangisinin nedeni genleşme değildir? Bakıyoruz şıklara. Şöyle birazcık da yukarıya kaydıralım. Demiryolu raylarının sıcakta bükülmesi. Bakın bunun sebebi genleşmedir. Zaten buna uygun şekilde raylar planlanıyor. Elektrik tellerinin gerginleşerek kopması kışın olan bir şeydir. Soğuk havada teller gerginleşir ve büzülür. Bu nedenle bu genleşme ile değil büzülme ile alakalı bir durumdur. Soğuk bardağa koyulan sıcak çayın bardağı çatlatması genleşme ile alakalıdır. Bakın sıcak çay koydunuz. Gözlük çerçevesinin camın, çerçevesinden camın düşmesi. Çerçeve ısınınca ne oluyor? Genleşiyor. Cam boşta kalarak düşüyor. Bu da genleşme ile alakalıdır. Diğer sorumuza baktığımızda öncelikle birazcık yukarıya kaydıralım. Soruyu okuyalım.
Aşağıdaki olayların hangisinin sebebi diğer üçünden farklıdır? Baktığımızda kaynayan sütün kabarması nedir? Genleşmedir. Termometrede cıvanın yükselmesi genleşmedir. Buzdolabına konulan su dolu şişenin çatlaması bu dursun. Isıtılan cam kavanozun metal kapağının kolay açılması. Kapak ne oluyor? Sıcak olduğu için genleşiyor. Burada ise arkadaşlar dikkat edin. Siz buzdolabına su dolu şişeyi koyduğunuzda ne oluyor? Şişe çatlıyor. Neden? Ee, şişenin içerisindeki su donarken genleşiyor. Suyun özel bir durumu vardır. Su ısı kaybederken, donarken genleşen istisna bir maddedir. Bu nedenle diğerlerinden farklı bir durum ortaya çıkarıyor. Ve bu şekilde arkadaşlar son sorumuza geçiş yapıyoruz. Son sorumuzda işte bu termostattan birazcık bahsedeceğiz. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Birbirine perçinlenmiş yukarıdaki metal çifti ısıtıldığında şu bu şekli alıyor. Gördüğünüz gibi termostatlar da aslında bu sistemle çalışır. Bu şekilde bükülme olduğunda veya düzleştiğinde ısının ayarlaması yapılır. Bakır demire göre daha çok genleşen bir maddedir. Zaten şekilde de görüldüğü üzere daha fazla genleştiği için içindeki demir daha az genleştiği için onu saran bir yapıya bürünüyor. Buna dikkat edelim. Bakır demire göre daha fazla genleşmiştir. Evet, gerçekten de durum bununla alakalıdır. Bütün maddeler eşit ısı verildiğinde eşit miktarda genleşir. Eşit genleşmediğini zaten görüyoruz. Demir bakıra göre daha fazla genleşmiştir. Daha fazla genleşseydi dışarıda demir olurdu. Bakır ve demirin genleşme oranları aynıdır ifadesi de ne olmuş oluyor? Yanlış olmuş oluyor. Ve bu şekilde ilk dönemin son konusu olan maddenin değişimi ünitesiyle ilgili test sorularını sonuçlandırıyoruz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bursluluk sınavında hepinize çok başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.